Evet, yemeğimiz, köfteli patatesimiz, salatamız harika. Bizlere afiyet olsun. Allah'a emanet olun. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın. Patates yemeği yapacağım. Köfteli patates. Bunların içinde baharatı baharatı var. Ee, karabiber, kırmızı toz biber, biraz pirinç attım içine. Ee, <coughs> pul biber birazcık. Onlar güzel oluyor. Bir kaşık evde hazırladım domates sosu, bir kaşık salça, bir kırmızı tuz bırakacağım şimdi. Patateslerimizi döktük. Ondan sonra kaynadıktan sonra da köfteleri atacağım. Evet, suyunu da koyduk yemeğimizin. Mis gibi. Bu kaynayınca da köftelerimizi atacağız arkadaşlar. Evet, patatesimiz kaynıyor. Şimdi köftelerini atıyoruz.